Gel gel çok hasta gelin, size gelin. Gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. Kalk abi kalk. Allah Allah Allah.
Evli taş var ama benim burada.
Var ya.
Yanıyor yanıyor.
Ya bura var ya bura çok sıcak ya. Vallahi çok sıcak bura. Çok sıcak, çok sıcak.
Ne? Nereden geldiniz yüzmeye?
Ta, ta çok aklıma geldik bu. Ta çok aklıma geldik. Gerçekten hava. Abi havalar çok sıcak. Tercihimiz ya bura iyi değil de ne yapak işte, yüzmeye geliyor işte bura. Görün işte. Havalar çok sıcak abi. Çok sıcak, çok sıcak. Abo! Adana'ya göre burası daha sıcak. Aynı değişen bir şey yok. Tek tercihimiz Türk Hava Yolları rakibimiz Karaseki Ilıca. Sarıseki abi, Sarıseki. Bak atlasın, bak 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 gençlerimize bak, bakın bakın. Yani tercihimiz burası çok sıcak havalar çok. Burası Sarıseki. Kırıkhan'dan geldik abi buraya. Kırıkhan'dan geldik. Yani her gün gelmek istiyoruz. Abo abi yanıyor. Yani gerçekten de nefes alınmıyor. Abo titretiyor. Ama elim ayağım titriyor. Dur duramıyor abi ya.
Yanıyor Hatay İskenderun çok feci şekilde yanıyor. Hatay İskenderun Sarıseki Ilıca.
Nasıl, su soğuk mu?
Abi buz buz. Buz gibi. Aynen abi, Sarıseki'ye geldiğinde atla abi, kendine gelirsin. Sıcak havaların tek çözümü Sarıseki Ilıca. Herkesi bekleriz. Arkadaşlarımla geldik abi. Ee, yüzüyoruz. Hepimiz buradayız, gözüküyoruz zaten. Biz de suya atlarken çok çok güzel serinliyoruz abi.
Kırıkhan'dan geldik. Abi
Kırıkhan'da havalar nasıl?
Yanıyor abi, yanıyor, yanıyor. Nefes alamıyor. Leke yok abi suda, leke yok maşallah.
Kim?
Ulan ne bir tur
Yüzmeye geldin.
Abi serinleme için burasını tercih edelim. E zaten sana sıra göre bir
Havalar sıcak mı? Sıcak mı hava? Nereden geldin?
Bunu da yapıyor.
Abi bak hele. Abi. Abi bir bak hele. Çek abi. Abi.
Ha bu turu da yapıyor. Bu turu da.
Hadi çık.